Selam arkadaşlar. Şimdi bir sokak beslemesindeyim. Ee, sabah çok erken kalktım ama besleme videolarını sonra paylaşacağım. Şimdi e, bir tane çocuk diyeyim, bir tane kedi çocuk, kedi canımızla ilgili e, anlatacaklarım var. Onun hikayesini anlatacağım. Ne oldu sana, yok mu? Git bak, o yan tarafa koydum. Kuytu yerlere koyduk. Biraz yağmurlu hava. Ondan sonra arkadaşlar böyle işte kış geldi kış. Bunlar en son kısırlaştırdığım çocuklar. Şimdi arkadaşlar e, aşağıya yorumlara sabitleyeceğim videonun e, dört, dördüncü dakika yirminci saniyesinden itibaren şu an anlatacağım çocuğun hikayesinin ilk bölümüne bakabilirsiniz. E, altı yedi ay, belki de sekiz ay önce zayıf bir kedi bizim e, böyle yan sokağımıza diyeyim, cadde üstü gerçi, burada sokakta yok da. E, artık bilmiyorum, biz belediye mi bıraktı falan diye şüphe ettik. Çünkü e, kemikleri sayılıyordu. Ha, bir tedavi sanki görmeye çalışmış da olmamış gibi böyle e, yani kötü bir durumdaydı. Sonra ama onu ilk Dilan fark etti açıkçası. Şey yapmış. E, hemen bir iç parazit kırıp yaş mamayla vermiş. Biraz rahatladı çocuk. Tamam, iştahı falan açıldı. Ondan sonra arkadaşlar böyle e, yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Lakin sonra biz yani zaten o günlerde de biraz fark ediyorduk. Ağzıyla ilgili bir sıkıntısı var. Yani iştahı var. Kendini toparlamaya çalışıyor. Mama yemeye çalışıyor. Yiyemiyor arkadaşlar. Yaş mamayı zaten pek sevmiyor. Ee, ya salam olacak ona ya işte kuru mama. Neyse az da olsa işte yiyemeye derken artık böyle bayağı bir kötüleşti. Tekrar zayıflamaya başladı. O sırada arkadaşlar e, Dilan'la yakalamak için çok mücadele ettik. O zamanlar filemiz de yoktu. E, hatta videosunu iki iki buçuk ay önce paylaştım ilk videosunu. Ama ben biraz böyle on on beş gün geçiyor falan öyle paylaşıyorum ya. Siz onu üç ay sayın. Neyse arkadaşlar, e, biz bunu işte kandırıp böyle mamayla vesaire işte kandırıp zaten arada bir girmek istiyordu Dilan dükkana. Soktuk, hemen kapıları kapattık arkadaşlar. Ee, kapan var ya, kapanımızı oraya kurduk, içine salam attık falan. Yok arkadaşlar, girmiyor. Sanki daha önceden biliyor öyle şeyleri. Neyse biz de artık böyle havluyla battaniyeyle falan yakalayalım derken kediyi çıldırttık. Kedi alçıpanlara, tavanlara tırmandı. Ondan sonra <coughs> Zaten o videoda da anlatmışımdır. Böyle kalp atışları, nefesi böyle can veriyor gibi böyle. Ay hemen bıraktık, korktuk. Neyse, e, sakinledi falan. Baktık böyle olacak gibi değil. Ağzında akıntı da var. Sanırsam arkadaşlar bu çocuk kali, kalisivirüs falan atlatmış ki ağzı erimiş. Tabii dişleri yerinden oynuyor ama çıkamıyor. Ee, ve o da o e, dişler tabii kıpırdadığı için e, şey yapamıyor, yiyemiyor. E bu tabii ki böyle de enfeksiyon oluyor çünkü diş etlerinin dibinden, e, yerlerden çoğu şeyi yiyorlar sokaklarda bulup falan. Sonra arkadaşlar ben dedim ki en ben buna bir antibiyotik kullanayım. Yani konuyu veterinerimizle konuştuk. Bir reçete yazdırdık. Ee, bir de biliyorsunuz bizim e, dermanımız, e, vitaminim, vitaminlerimiz, prebiyotiklerimiz. Neyse ben bunu en sevdiği şeylerle kandırdım. Zaten o videoda gün gün paylaştım bunları. Her gün her gün salamla malamla. <coughs> En azından biraz daha rahatlattım arkadaşlar. Bunun yine iştahı düzeldi falan. Hatta bir gün mama yerken hemen ensesine hızlıca dış parazitini de sıkıverdik. Ee, biraz biraz yine toparlanmıştı. Fakat arkadaşlar olmadı. <clears throat> Geçenlerde bu çocuğun durumu yine bozuldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, e, biz dedik ki artık filemiz de var. Bunu yakalayalım, götürelim. Ne yapalım dedik, artık aramızda toparlayalım. Ne tutarsa masrafı. Bunun dişleri mişleri çekilecek. Bir de e, biz onu yakalamaya çalışırken kötü bir idrar bırakıyor dükkana. Çok kötü kokuyor, enfeksiyon gibi. Meğerse o kısır olmadığı içinmiş. Enfeksiyonu yokmuş. Ben onu güzel tedavi etmişim. Neyse biz bunu fileyle yakaladık. Fileyle tıktık arkadaşlar baksa. Ben bunu götürdüm. Ondan sonra götürdüm. Muayene esnasında arkadaşlar bu e, eldi, veterinerlerimizin eldivenlerini ısırırken bunun o sallanan tüm dişleri geldi. Kendiliğinden çıktı yani.
Tutmuşken yapalım. Yok, ağzında bir şey yok.
Ağzına baktınız mı?
Evet, o işte o dişti çıktı, o diş.
Yok, bir şey yok.
Sallanan diş çıktı.
Hı.
Kaçarken diş çıktı. Her şeyde bir hayır var. Dişten kurtuldun.
<laughs> Aynen öyle.
Nilüfer Hanım çekti dişi.
Hemen alıyorum. Kuyruğa bak.
Hı. Sen şimdi buna bir yer hazırla hemen.
Düşün. Anestezi falan gerek olmadı. Masrafa da gerek olmadı. Çünkü diş çektirmek falan bunlar pahalı işler artık günümüzde. Hele kedinin insanlardan daha pahalı. Neyse. E, bir dişi öyle çıktı. Bir dişi daha öyle çıktı. Sonra veterinerimiz ağzının içini bir muayene edeyim derken arkadaşlar kalan dişler de veterinerin elinde kaldı.
Yani eline geldi. Daha önceden de demek ki düşen dişleri varmış. <coughs> Ondan sonra yani ağzında diş olayı sıfırlandı. Dedim acaba kök mök kalmış mıdır? Sonra çünkü Leo kediden biliyorum başımızı ağrıtıyor. Velhasıl arkadaşlar veterinerimiz dedi ki şimdi biraz böyle hani ağzında akıntılar falan var. Bir antibiyotik falan tedavi yapalım. Ee, birkaç güne dedi ağzı toparlansın. Bakarız dedi hani kök var mı yok mu. Şimdi hani canını yakmayalım dedi. Neyse bıraktım. Arkadaşlar gerçekten e, insan e, doğru olursa, doğru bir şekilde e, kalben bir işle uğraşırsa Allah yardımcısı oluyor, kullar da vesile oluyor. Yani ben veterinerimize işte iki üç gün sonra sordum, dedim hocam bunun dedim hani masrafı ne kadar tutar? Biz ona göre dedim kendimiz dedim işte mahallemizde yani toplayacağız, toplamaya çalışacağız dedim. Artık ben bitik durumdayım dedim biliyorsunuz. Ondan sonra e, veterinerimiz de dedi ki bu dedi çocuk dedi. Çocuk dediğim yani işte bize, bize göre çocuk ya onlar. E, bu kedi dedi çok gariban geldi bana dedi. İlknur Hanım dedi emeğini biliyorum, çok da takdir ediyorum, Allah razı olsun dedi. Fakat dedi bu kedi benim e, sadaka kontenjanımdan dedi. Bu kediyle gereken her şey bana ait dedi. Hatta ben bunu bakacağım, toparlayacağım. Ondan sonra kısırlaştırmasını da yapacağım. Tamamen iyi olacak. İyi olunca iç dış parazitlerini yapacağım. Ondan sonra sana sağlıklı bir şekilde teslim edeceğim dedi. Allah'ım arkadaşlar bana böyle katlar, yatlar, villalar falan bağışlasalar o günkü mutluluğumu yani tarifi yok yani. Allah razı olsun. Ki öyle bir sadaka kontenjanı var. Zaman zaman baktığı, kendi kapısında kendi bulduğu kediler de var. Ücretsiz bakıyor, ediyor, kısırlaştırıyor, tekrar aldığı yerlere bırakıyor. Gerçekten e, Allah'ım bin kere maşallah diyeyim, nazar değmesin. Bizim veteriner hekimimiz, kliniğimiz e, çok iyi yani. Çok böyle yani böyle gerçekten Allah her yere öyle insanlar nasip etsin. Bak sen de onu da yemezsen serum yiyeceksin az sonra. Antibiyotik tedavisi çok sürmemiş. Hani sırf ağzından dolayı hani böyle biraz kırmızı sıvı falan geldi diye iltihap kapmasın diye birkaç gün. Sonra işte yüklendiler vitamin ve işte güzel mamalar e, toparladılar. Ondan sonra bir de kısırlaştırdılar. Biraz daha toparladılar. İç dış parazitini yaptılar.
Ama iştahım var.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim, daha iyi olmuş bu dişsiz. <laughs> Ne tıslıyorsun lan? Bir sene altı aydır bakıyorum sana.
Bak.
Heh.
Doldurdum.
Çocuğumuz iyice iyi oldu. Sonra bana haber verdiler. Takdim ettiler çocuğumuzu. Ben de gittim, aldım, geldim. Çünkü ne kadar iyi bakılsa da onlar özgür çocuklar. Kendi ortamlarını özlüyorlar. Tabii ki o da çok özlemişti. Onun içini. Hadi özgürlüğüne kavuşacaksın, çıksana oradan. Hadi çık kuzum. Hadi kurtuldun sıkıntılarından, dertlerinden. Üstelik bir de kısırlaştın yani. Oh ne güzel, rahat hayat. Hadi gel. Hoş geldin özgürlüğüne. Çıktı sonunda. Hemen hemen girerler araba altına. Böyle güneş var da işte ne güzel güneş alsın. Hava iyi giderken taburcu olduğu iyi oldu. Gel gel hadi gel. Gelsene. Alış artık buralara. Ee, ilk gün tabii böyle avare avare gezdi, inanamadı. Geri döndüğüne dönemeyeceğim sanmış herhalde. Ondan sonra bir tane kız arkadaşı vardı. Daha böyle iyice hastalanmadan onunla takılıyordu falan. Onu buldu. Sonra bir tane daha onlardan küçük küçük bir kedi var. Onu buldu. Onları ailesi zannediyor. O kız arkadaşının eşi o yavruyu da çocuğu zannediyor ama aslında değil. O yavrunun da bir hani hikayesini ben biliyorum. E, neyse o öyle sansın. Şimdi hiç sesi bile çıkmayan kedi konuşuyor, bir şeyler anlatıyor, onları çağırıyor yanına. Mutlu mesut, sağlıklı bir şekilde yaşıyor. Biliyor musun? İşte bunu çocuğu zannediyor zayıf. Bunu çocuğu zannediyor. Baksana bu da. Aa, bu herkesi sahiplendi. Ya senin sesin var mıydı, sen konuşmaya başladın?
Şu var ya cici, şu küçük, zayıf üçü beraber takılıyor.
Dün akşam Dilan'ın oraya gelmişti bu. Tabii.
Bizim oraya da geliyor.
Ondan sonra geri buraya dönmüş. Vesile olan herkesten Allah razı olsun. İzlediğiniz için size de çok teşekkür ederim. Ee, bize de bu yolda gerçekten destek vermek istiyorsanız, e, lütfen YouTube kanalımızın katıl butonundan katılarak bize destek olabilirsiniz. Ee, eğer onu yapamıyorsanız beğenir, Videolarımızı. Sonra eğer vaktiniz varsa yorum yapar. Kanala abone değilseniz de abone olursanız bizi de böyle bu masumlarla uğraşımızda motive etmiş olursunuz. Ee, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolar muhtemelen kısırlaştırmalarımla alakalı olur diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla kısırlaştırma var. Videoları bir toparlamam lazım. Görüşmek üzere o zaman.